Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Efendim TV55'e hoş geldiniz. 9 Ekim 2024'ü gösteriyor. Takvimler saat 19.30 sularında Mehmet Yılmaz Hocam'la karşı karşıya geçtik. Mehmet Hocam İstanbul'da, ben Samsun'da. Biraz milli takım, biraz da işte malum milli takım maçı var. Cuma akşamı ben de nasipse gideceğim maça. Milli takımın maçını konuşacağız. Arkasından Samsunspor'daki sıcak gelişmeler ki gayet sıcak, çok böyle hani hepimizi mutlu ediyor, hepimizi gevşetiyor. Ne ekonomik kriz düşünüyoruz, ne bilmem ülkenin durumunu düşünüyoruz, ne bir günlük problemler. Biz hepimiz Samsunspor'un başarılarıyla çok mutluyuz. O mutluluğu biraz konuşacağız. Ama Mehmet Hoca'nın şimdi programa başlarken söyleyecekleri var. O şey işlerini, reklam işlerini güzel yapıyormuş. Öyle duydum ben hocam. Buyurun.
<laughs> Evet. Ya reklamdan ziyade seninle geçen de konuşmuştuk ya program yaptığımızda Özbeyoğlu kuru yemiş de bize bana yollarsa en azından sen Samsun'dasın sen alabilirsin bana yollarsa diye sağ olsunlar güzel hediye paketi yollamışlardı. Ben şimdi müsaadenizle çay da içeceğim bir yandan. İzleyicilerimiz de lütfen kusura bakmasınlar. Yani şundan dolayı bizim zaten hayalimiz buydu seninle. 3 sene önce, 4 sene önceki programlarda böyle keyif kahvesi, keyif çayı içerdik ama o sezonun sonu çok da keyifli olmamıştı bizim için hatırlarsın. 2020-21 sezonunda Adana Demirspor ve Giresunspor'la aynı puanda bitirmemize rağmen bir takım Robert'ların anlamayacağı işler olmuştu. Ama aslında kimin anlayıp anlamadığı da bugün ortaya çıktı. Onları da konuşuruz zaten. Şimdi o yüzden bir yandan böyle çayımı yemekten sonra İstanbul'da artık akşam yorgunluğu biraz daha fazla oluyor Anadolu kentlerine göre. Çayımızı yudumlarken bir yandan da güzel sohbet edelim istiyorum. Yoksa amacımız reklam değil yani. Yoksa herkes biliyor Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişinin Özbeyoğlu kuru yemişi olduğunu. <laughs> Futbol İklimi programını onun katkılarıyla hazırladığımız herkes biliyor. Söylemeye gerek yok.
Evet, afiyet olsun diyelim ve milli takımdan başlayarak programımıza bir giriş yapmış olalım. A milli takım bu son karşılaşmalarında, bu Uluslar Ligi karşılaşmalarında işte fena sonuçlar almadı. İşte bir Galler maçı vardı, sonra gitti İzlanda'yı yendi falan. Şimdi de Karadağ'la oynayacak ve sonra da İzlanda'yla pazartesi günü deplasmana gidecek. Cuma akşamı Samsun'da A Milli Futbol takımımız. Ben de biraz güçlükle de olsa bilet buldum.
Evet.
Hem de nerede buldum biliyor musunuz bileti?
Öyleymiş, evet. Bilet sorunu varmış, doğru.
Hocam nereden buldun biliyor musun bileti?
Nereden?
Karadağlılara ayrılan tribünden, deplasman tribününde biletleri açmışlar deplasman tribününü. Ben deplasman tribününde bizim Zeynep Ezgi ile birlikte izleyeceğiz. Ya Zeynep'e dedim ki ya kızım dedim Samsunspor'dan futbolcu yok ki dedim milli takımda niye istiyorsun dedim. Ya Samsunspor maçlarına gidiyoruz zaten falan dedim. Yok yok dedi, ben dedi Arda Güler'i görmek istiyorum falan dedi. Peki dedim o zaman bileti aldık.
Güzel.
Biraz şey bir yerden, sıkıntılı bir yerden ama bileti aldık netice itibariyle. Cuma akşamı Allah nasip ederse maçı Karadağlılar için düşünülmüş ama hiçbir Karadağlı'nın gelmemesi nedeniyle Samsunlulara açılan tribünden izleyeceğiz Allah izin verirse. Hocam milli takım
Şey dersin abi, Ladik Kavak tam sınırda bizim meşhur Karadağ var ya, 900 rakımlı. <laughs> Oradan geliyoruz dersin sen de. <laughs> Samsun Karadağlıyız dersin. Tabii şimdi senin, bu olabilir.
olur.
Karadağlılar diye bir de şey yaparsınız. Pankart açarsınız orada. Sırnagora yerine Karadağ. Tabii senin gibi aile kökleri Balkanlara, Rumeli'ne dayanan birinin de Balkan ülkesinin gelmeyen misafirlerinin yerine orada olması ve oradan Türk milli takımını desteklemesi de bence iyi bir kurgu olmuş yani bu anlamda. Tabii Samsun 2 sene önce çok güzel bir sınav vermişti Galler maçıyla. Sadece milli takımın o maçı kazanması değil aslında kastettiğim şey. O gün şehirden o kadar güzel görüntüler gelmişti ki keşke Karadağlılar da gelebilselerdi. Halen daha Gallerlilerle bizimkiler sosyal medyada kankiler yani. Samsunspor'a başarı mesajları atıyorlar. Atakum'daki publarda işte o klasik İngiliz tribün kültürünü yansıtarak işte biraz demlenmişlerdi. Karşılıklı tezahüratlar, tramvayda Türkçe tezahüratlar falan güzel güzel görüntülerdi. Ama tabii bizdeki dostluk anlayışı yani açıkçası şu, evet dostluk olsun biz kazanalım. Yani biz kazanırsak daha bir dost oluruz diye düşünüyorduk. O gün de 2-0 kazanmıştık ve Zeynep Ezgi'nin de seyretmeyi istediği Real Madrid'de oynayan gururumuz, bizim hepimizin kardeşi, evladı, bizim çocuğumuz Arda Güler de ilk defa o milli takımda ilk golünü Samsun'da atmıştı. Şahane bir gol atmıştı. İnşallah tekrarı olur. Tribünler dolacak belli. Fakat bir şey var, bir bilet sorunu da var. Yani özellikle Samsunsporlu renktaşlarım, tribün yapmayı bilenler bilet alamadıklarını söylüyorlar. Yani biletlerin çok çabuk, beklenmedik şekilde çabuk bittiğiyle ilgili şikayetler var. Sponsorlar üzerinden dağıtıldığı. Yani şimdi 33 bin kişi orada olacaktır ancak yani tribün farklı bir şey yani. Tribünü bilmek, tezahürat kültürünün olması, oraya katılmak, takımı desteklemek, onu iteklemek, bunlar önemli şeyler. Yani onun için ben de merakla bekliyorum. Yani iyi bir tribün olmazsa bunun sebebi bilinsin ki Samsunspor tribün emekçilerinin çoğunun bilet bulamamış olmasıdır.
Avrupa maçlarında malum işte bizim şeyler İstanbul'un takımları diyelim pek başarılı değiller. Buna Trabzon'un takımları da dahil başarılı neticeler alamadılar. Bu sene Avrupa Kupalarında sapır sapır dökülen bir şeydeyiz, haldeyiz. Ama bizim milli takımımız da pek öyle şeylerden oluşmuyor. Artık genellikle gurbetçi oyunculardan ya da Avrupa'da forma giyen oyunculardan oluşuyor. İşte Kerem falan hani burada yetişti oraya giden ihraç ettiğimiz oyuncular da var. Nasıl bir maç bekliyorsun? Karadağlılar da hani neticede biraz böyle Balkan ekolüyle İtalyan ekolünün karışımı bir ekol. Biraz oralardan da nasibini almış, hareketli, dinamik top oynayan ama yıldız oyuncusu az olan bir takım. Tehlikeli buluyor musun Karadağ'ı?
Buradaki Karadağ maçına gitmiştim, İstanbul'daki maça. 2-2 bitmişti o karşılaşma. Hatta Beşiktaş'ın stadındaydı. Samsunsporlu arkadaşlarla gitmiştik. 2-1'di, öndeydik biz. Oyuna Alparslan Kartal girmişti. Şimdi neden isimleri zikrettiğimi de anlatacağım. Alparslan Kartal girmişti 90 artıda. Sonra çok saçma bir topa çıktı. Karadağlı oyuncuya faul yaptı. Biz de İstanbul trafiğine takılmayalım. Yani hiç huyum değildir ama az erken çıkalım, maç bitmeden erken çıkalım diye kapıya kadar yönelmiştik. Pozisyon serbest vuruşu verince dedim ki bekleyelim. Adamlar serbest vuruştan golü attılar. 2-2 bitti o karşılaşma. Şimdi Alparslan Kartal'ın ismini zikretmemin sebebi şu. Ya Türkiye'de maalesef bir futbolcu A milli takıma yükselmek istiyorsa 3 İstanbul takımına birine gitmesi isteniyor. Yani oyuncu buna teşvik ediliyor. Alparslan Kartal Göztepe'deyken hiç oynamamıştı. Galatasaray'a transfer yaptı. Hemen onu oynattılar ve vasat bir oyuncuydu zaten. Biraz da talihsizlik elbette ama orada yaptığı bir faul maçı puan kaybetmemize sebep olmuştu. Ya bunu söylememin sebeplerinden birisi de milli takımdan Samsunspor'a geçiş yaparken Okan Kocuk'tan bahsedelim abi. Milli takım seçmelerinde aday kadro açıklandığında bence iki kere büyük fiyasko yaşandı. Ondan bahsederiz. Şimdi Karadağ aslında Sırbistan ekolü, eski Yugoslavya ekolünü tamamen yansıtan bir ülke futbol olarak. Kendi liglerinin kalitesi düşük doğal olarak. Yurt dışında oyuncuları vardı. 3 sene, 4 sene önceki jenerasyonları gayet iyiydi. Yani Dünya Kupası finallerini dahi zorlamışlardı. Ama onlar da bir düşüş içerisinde şu anda. Onun için bizim milli takımın maçı kazanacağı kanaatindeyim ben. Yani bu Uluslar Ligi'nde de mevcut grubu lider bitirmemiz önemli. Biraz daha yükselebilmek açısından. Bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Bu arada Karadağ'ın ismi de ilginçtir. Mesela Türkçe'de biraz etimolojiye girelim. Biz mesela Karadağ diyoruz. Halbuki onlar kendilerine biliyorsun Sırnagora derler. Yani yine aynı şey aslında. Sırna Siyah demek, kara demek Slavca'da, Güney Slav dilinde. Gora dağ demek yani. Onlar Karadağ diyorlar ama biz Osmanlı döneminde onu Türkçe'ye çevirmişiz ve adamlara hep Karadağlı demişiz. Tıpkı Sırbistan takımı Red Star Belgrad diyor mesela Avrupalılar. O da Crvena Zvezda, yani yine Kızıl Yıldız demek aslında. Bize Kızıl Yıldız diyoruz. Yani Türkçeleştirmişiz. Normalde biliyorsun özel isimler Türkçeleştirilmez. Yani daha doğrusu çevrilmez. Ama böyle yapmışız. Karadağ'da o yüzden, yani Karadağ deyince benim aklıma hep işte bizim Kavak Ladik hattındaki 900 rakımlı Karadağ geliyor. Yani bazen İstanbul'a falan giderken veya Havza'ya giderken oradan geçerken daha Karadağ'a geldik diye böyle espri yaparım ben. Balkanlardaki Karadağ değil tabii. Yani dediğim gibi Yugoslav ekolünün bir ülkesi. Bir dönem bizde oynayan Savicevic de bir ara milli takım forması giyiyordu orada. O da tabii iyice çaptan düştü. Sırbistan Ligi'nde bildiğim kadarıyla. Bize çok tehlike çıkaracak bir takım gibi görünmüyor. Fakat bizim milli takımında şöyle bir özelliği var. Tıpkı biz Türkler gibi milli takımımız da bizden yani. Pek anı anına uymuyor. Yani istikrarsızız. Çok iyi oynuyoruz. Hiç beklemediğimiz bir anda düşebiliyoruz. Şimdi Avrupa Kupaları ile ilgili söylediğin şeyden devam edersek. Dün İzmir'de bence çok güzel bir organizasyon vardı. Türk futbolunun kim ne derse desin gelmiş geçmiş üç büyük teknik direktörü Şenol Güneş, Mustafa Deniz ve Fatih Terim. Üçü ilk defa bir aradaydı. Üç yapraklı yonca gibi. Yani ben üçünü hiç bir arada hatırlamıyorum. Ve hep içten içe şöyle düşünürdüm. Sanki araları sorunlu. Özellikle Fatih Terim'le Mustafa Denizli'nin arasında bir soğukluk var. Yani araları iyi değilmiş gibi düşünürdüm. Fakat hiç öyle olmadığını da gördük. O eski hatıraları, birbirlerine hitapları, davranışları falan onları aslında çok iyi, üçünün de iyi arkadaş olduğunu da gösterdi. Hoşuma gitti. Evet, hatalarıyla, sevaplarıyla, başarılarıyla, yeri geldiğinde başarısızlıklarıyla öne çıkan isimler ama üçü de Türk futbolunu yetiştirdiği en büyük üç teknik adam yani. Aynı soru onlara da soruldu ve orada mesela geçmişteki o büyük başarılar elde edilirken bu kadar para harcanmadığını ve özellikle yerli oyuncu sayısının çok fazla olduğunu söylemişlerdi. Burada da öyle. Benim için mesela Galatasaray'ın, Fener'in, Beşiktaş'ın lig şampiyonluğu hiçbir anlam ifade etmiyor. Mesela Galatasaray Young Boys'a iki maçta da yenilip elendiği için eskiden işte Avrupa Fatihi gibi sloganlarla veya yurt dışına da oynayan Türk takımlarının başarılarını bizler de sahiplenebiliyorduk. Her zaman söylerim, 2000 yılında Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandığında ben de pek çok Samsunlu, Samsunsporlu gibi Çiftlik Caddesi'ne inmiştim ve bunu kutlamıştım. Ama bunu bir Türk futbolunun bir zaferi olarak görmüştük. Onlar da hep o mesajı vermişti. Bu Türkiye'nin zaferi, Türkiye'nin takımı mesajını vermişti. Fakat 2000'li yıllarla birlikte maalesef Türkiye'nin sosyolojisi çok değişti. Politik iklim değişti. Bu topluma da yansımaya başladı. Değer yargılarımız değişti. Onun için açıkçası o eski heyecanı falan vermiyorlar. Ve beni de çok fazla ilgilendirmiyor. Neden ilgilendirmiyor? Şundan dolayı. Şimdi Samsunspor hemen milli takımdan nasıl oraya geldik diyeceğiz ama Samsunspor Lig ikincisi. Yani ne yapabilir başka? Hani bir üst basamağı da lig birincisi olması 8 hafta itibariyle. Lig ikincisi. Ancak ulusal medyadaki bütün spor programlarına baktığımızda işte X takım 30 dakika, Y takımı 28 dakika, C takımı 25 dakika konuşulup Samsunspor 30 saniye ya da 1 dakika konuşuluyorsa o zaman o diğer takımların beni temsil etmediği hissine kapılıyorum ben. Yani daha ne yapabiliriz ki bizim konuşulmamız için ne olması gerekiyor? O yüzden yani pek çok sebep var. Sebeplerden birisi de bana göre artık Avrupa Kupası maçlarının bir milli dava gibi görülmemesi, çok diğerleri tarafından önemsenmemesi, oynayan takımların da aman canım burada ne olursa olsun sonuçta biz içeride zaten başarılı oluyoruz. Bir transfer patlatırız, hop bu eleniş unutulur modunda olmaları diye düşünüyorum.
Evet, şimdi sen konuşurken aklıma geldi. Benim Bursalı bir arkadaşım var, hemşerim, o da bizim Balkan kökenlilerden birisi. O da senin gibi Bursa'nın Mehmet Yılmaz'ı diyebilirim. Öyle bir arkadaş, Bursaspor'un ciğerini bilen bir arkadaş. O da mesela sürekli Bursaspor'un şampiyon olduğu sene bile Bursaspor'un Süper Lig'de konuşulmadığını söylüyordu. Hani biz şampiyon olmuşuz, insanlar hala ya biz bu takımlar, şu takım niye şampiyon olamadı, bu takım niye şampiyon olamadı o şeyinde, modunda diyordu. Yani uzun lafın kısası, o zamanlar Bursaspor'un başına gelenin bir benzeri bizim başımıza geliyor. İnşallah şampiyon oluruz da tam benzer, yani o kısımda tam benzer. Onu da bu vesileyle eklemiş olayım. Sonrası benzemesin ama şampiyonluk kısmı benzesin isterim doğrusu. Böyle bir hayalimiz olsun. Thomas Reis sen ne kadar bu beklentileri düşürecek ki bilerek yapıyor herhalde. Düşürecek şekilde demeçler veriyorsa da bizim kalbimiz tabii kıpır kıpır aklımızda böyle neden olması bile taraftar olarak. Neyse hocam, şimdi ben cuma akşamı maçı seyredeceğim. Allah nasip ederse tribünden izleyeceğim. Gördüklerimi de belki TV55 için şey yaparım. Hani bir solo videoyla izleyicilerle paylaşırım. Ama ben biraz Okan Kocuk üzerinden bağlayarak, Okan Kocuk'un milli takıma alınmayışından başlayarak şeyi biraz direksiyonu Samsun'a doğru, Samsunspor'a doğru kıralım istiyorum ve topu sana atıyorum. Okan Kocuk neden milli takıma alınmadı acaba?
Evet, şimdi Okan Kocuk neden milli takıma alınmadıdan ziyade Okan Kocuk neden milli takıma alınmalıydı? Biraz aslında o sorunun cevaplarını vermek gerekiyor. Şimdi birincisi, geçen sene zaten bir geniş kadroya çağrılmıştı. Bu bir. İkincisi, geçmişte de A milli takım formasını giymiş bir kaleci. İyi bir kaleci yani her şeyden önce. Üçüncüsü, milli maç Samsun'da oynanıyor. Yani biz, sen de ben de kişisel hayatımızda en çok önem verdiğimiz şeylerden birisi liyakat meselesi. Bunu defalarca konuştuk. Biz şimdi tutup da ne bileyim işte Yunus Emre'yi milli takıma alın falan demiyoruz ha. Yani Samsunspor'dan Zeki Yavru'yu bile demiyoruz. Okan Kocuk milli takıma alınmalı diyorum. Şundan dolayı maç Samsun'da oynanıyor ya. Ya Samsun seyircisinin, Samsunspor taraftarının kendi oyuncusunu orada seyretme, en azından kadroda görme gibi bir hakkı olmamalı mı? Bence olmalı. Ve hak eden bir oyuncu. Üstelik yükselen bir form grafiği var. Burada tek handikap şu olabilirdi. 8 maça çıkmış. 7'sinde harika oynadı Okan. Bir maçta Göztepe maçında çok kötüydü. Ya, körün taşı gibi Montella da geldi o maçı tribünden seyretti. Yani bu bir handikap olabilir. Fakat aday kadroya çağırdığın diğer kalecilerin bu sezon hiç kötü maçı olmadı mı? Onların da oldu. Yani o yüzden bence çağrılmalıydı. 1996'da 1 Mayıs 1996'da yıkılan stadımızda oynanan tek A milli maçta Ukrayna ile bir hazırlık maçıydı o. Fakat o maçta Sinan Yeşil, Samsunsporlu futbolcu, sırf Samsunsporlu bir oyuncuyu orada Samsun halkı da seyretsin diye aday kadroya çağrılmış ve ikinci yarının tamamında oynamıştı. Yani o yüzden Okan Kocuk bence kesinlikle kadroda olmalıydı. Bir diğer sebep de şu, tamam Okan'ı almadın. Ya Muhammed Şengezer'i alıyorsun, Başakşehir'in kalecisi. Nedir yani, Okan'dan fazlası mı var bu çocuğun? Yok, öyle bir şey yok. Ondan sonra bir haber geldi, işte Mert Günok sakatlandı, kadrodan çıkarıldı diye. Bu sefer ben içimden dedim ki belki bu sefer alır ya maç Samsun'da ya bir de sonuçta yani. Gitti bu sefer de Berke Özer, Eyüpspor'un kalecisini aldı. Ya Allah aşkına yani bu illa İstanbul takımlarından birisinde mi oynaması gerekiyor bu çocukların yani? Ve dediğim gibi ya Samsun halkına, Samsunspor taraftarına bir jest yapmak bu kadar zor muydu? Ve yine altını çizerek söylüyorum, milli takım jest yapma yeri mi diye düşünenler olabilir. Ama Okan bunu hak ettiği için böyle bir talebimiz vardı bizim. O yüzden açıkçası zaten Samsun'da değilim, İstanbul'dayım, maça gidemeyeceğim ama Samsun'da olan bir futbol sever olarak maça gittiğimde Okan Kocuk'un ya da bir Samsunsporlu oyuncunun olmamasının burukluğunu hissederim yani. Ben böyle düşünüyorum.
Peki, ben de tabii katılıyorum sana. Keşke Okan milli takımda olsaydı. Yani en çok o hak ediyordu takımda. Keşke olsaydı diye ben de fikrine katıldığımı belirteyim.
Evet.